altıda beşi kırk beş olan sayı kaçtır diyor. Ya da beş bölü altısı kırk beş olan sayı kaçtır diye bir soruyla karşılaştık. Şimdi çocuklar altıyı gördüğümüz için biz bir tamı altı eşit parçaya böldük. O zaman her biri bir bölü altı, bir bölü altı, bir bölü altı, bir bölü altı ve bir bölü altı ve bir bölü altı. Şu parçada bir bölü altı olur. Şurası, şurası kırk beşmiş. Yani bunu toplarsak bir, iki, üç, dört, beş. Yani bir, iki, üç, dört, beş. beş parça var burada. Kimin? altının. Yani beş bölü altı. O halde buradan şu sonuca varıyoruz. beş parçası beş parçası kırk beş ise bir parçası bir parçası kaç olur? dokuz olur. Değil mi? kırk beşi beşe böleriz. O halde her biri dokuz, dokuz, dokuz diye bulunur. dokuz, dokuz, dokuz. O halde bu da dokuz. Tamamını soruyor. O halde altı parçası altı parçası da altı çarpı dokuzdan elli dört olarak bulunur. Şimdi bu e, mantığıydı. Yani e, sorguladık, analiz ettik ve şimdi de sonuca varıyoruz. Diyoruz ki burada evet bir sayı varmış. Bunun beş bölü altısı alınmış ve sonuç kırk beş olmuş. O halde bu sayı kısaca ne olacaktır? kırk beşin beş bölü altıya bölümü olacaktır. Ters çevrilip çarpılırsa altı bölü beş, kırk beş ile beş sadeleşti, dokuz kaldı. dokuz çarpı altıdan cevap elli dört olarak bulunur.